Venbey Yatırım'da Tonguç Erbaş Portföy Aracılığı Birim Müdürü. Tonguç merhaba, kolay gelsin. E şunu sorayım, iyi kötü sebepleri saydık ama yatırımcı gözüyle kısa vadeli olarak baktığınızda taktiksel de olsa bir fırsat görüyor musunuz? Yatırımcılar bu satışlardan faydalanabilir mi? Yoksa bu aşağı yönlü trend riskli varlıklarda sizce devam edecek mi?
Evet Gökhan, e, yani bir fırsat olarak değerlendirmektense son bir iki yılda aslında bu son günlerde yaşadığımız e, panik havasının nedeni biraz da dünya borsalarına baktığımızda özellikle iki bin on dört Ekim ayı, iki bin on beşin Ağustos ve e, Eylül aylarında biz bu sert düşüşleri ve buradan sert yukarı hareketleri gördük. Şimdi bir üçüncü dalga e, dönemi yaşıyoruz. Buradaki tabii beklenti e, bu fiyatlar içerisinde petrolün e, özellikle e, düşük olması ve Çin tarafı gibi veya dünyadaki diğer bazı ekonomilerden çeşitli e, risk e, haberlerinin gelmesinin e, bu üçüncü dalgada da yukarı doğru e, hareketin sert bir şekilde toparlanıp toparlanmayacağı e, beklentisi oluyor. Yani burada diğer iki hareket gibi e, hızlı bizi yukarıya taşıyabilecek ne haber olabilir? Bu piyasalar tarafından bir soru işareti olarak görüldüğünü düşünüyorum. E, fırsat konusunda da bu haberin e, şu an için e, bizi taşıyabilecek bir e, açıklama ya da beklenti olmadığından dolayı e, belki bu satışların devamını görme şansımız olabilir. Daha sonrasında fırsatları konuşabiliriz diye düşünüyorum. Ee, özellikle bu havayı e, terse çevirebilecek ne olabilir diye bakarsak, e, yarın e, Avrupa Merkez Bankası'ndan gelecek faiz kararı ve sonrasındaki açıklamaların e, piyasaların bu hareketleri sonrasında e, en azından Avrupa tarafını destekleyici bir e, açıklama gelmesi sonrasında belki yurt içi piyasalarda ve e, global anlamda çok e, kısa süreli de olsa tabii açıklamaları da takip edeceğiz, e, bir pozitif etki yaratma şansı var diye düşünüyorum.
sıfır beş civarında bir dolar T L var. Burada buranın kırılarak yeni rekorlar denememizi mi beklersin, yoksa buralarda biraz görece sağlam durmamızı mı? Ne yöne doğru gidiyor sizce dolar T L?
Tabii T L'de e, bu panik havasından e, kendini payına düşeni alıyor diye düşünüyorum. Yani sabah saatlerinde e, bu çalkantılı seyir üzerinden tekrardan üç sıfır altıları test ettik. Burada biraz önce bahsettiğim yarınki e, Avrupa'dan gelecek olan açıklamaların e, etkisini görebiliriz. Özellikle bugün Amerika'dan gelecek, daha doğrusu gelen e, enflasyon verileri ve inşaat konut izinleri gibi e, beklentilerin altında kalan veriler sonrasında üç sıfır beşin altında e, bir dolar T L gördük. Şimdi burada yarın eğer Avrupa'dan en azından destekleyici adımların gelip gelmeyeceğini göreceğiz. Bu belki bizim de dolar T L'de tekrar üç sıfır ikilere doğru bir geri çekilme görme ihtimalimizi, hatta üçe doğru bir hareket görme ihtimalimizi arttırabilir ama Bunun aksi olur ve e, satışlar devam ederse global piyasalarda e, burada tabii daha önce test ettiğimiz üç sıfır yedi e, ve daha üstü seviyeleri görme şansımız olabilir. Bunun üstüne de e, Merkez Bankası'nın herhangi bir aksiyon alıp almayacağını e, takip etmemiz lazım. E, kısaca dolar T L'de baktığımızda üç sıfır beş üç sıfır yedi aralığı, üç sıfır beşin altında da üç sıfır iki üç sıfır beş aralığını takip edeceğiz. E, yarınki e, Avrupa Merkez Bankası açıklamaları da bu konuda önemli olacak diye düşünüyorum.
Teşekkürler, kolay gelsin. Venbey Yatırım'ın görüşleri bu şekilde.